Haber. Her iki genel başkana da olacak iki sorum var efendim izninizle. İlki e, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun e, diploması ile ilgili başlayan, yürütülen bir süreç var. E, soruşturma da açıldı, ifade de verecek kendisi. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? İkincisi de e, görüş alışverişinde bulunduk dediniz ama bir de malum e, bir erken seçim e, tartışmaları da var. E, konuşmanızda bu gündeme geldi mi, bir e, erken seçimle ilgili fikir alışverişiniz oldu mu? Erken seçime nasıl bakıyorsunuz? Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Evet, e, erken seçime e, bakışımı daha önceki e, konuşmalarımda dile getirmiştim. Ben e, Türkiye'nin gündeminde e, bugün bir erken e, seçim tartışmasının yaşanmasına taraf değilim. Öncelikle onu ifade ediyorum. Her fırsatta da söylüyorum, e, siyasette e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesinin önünü açacak tartışmaların güncellenmemesi lazım. Onun iştahının e, kabartılmasına vesile olabilecek adımların atılmaması lazım. Erken seçim konusunda e, bu zamana kadar söylediklerimin e, pek tabidir ki bugün de geçerli olduğu kanaatini taşıyorum. E, zaten iktidar tarafının da dahil olmadığı bir e, süreçte erken seçim takvimini belirleyebilmek de mümkün değil. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de geçmişe dönük konuyla ilgili açıklamaları var. E, dolayısıyla iki bin beş yılında, iki bin beş yıl, iki bin yirmi beş yılının sonbaharında yapılacak bir erken seçimin Cumhuriyet Halk Partisi'nin ancak onaylayacağı bir seçim takvimi olduğu e, ifade ediliyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkan Vekilinin yapmış olduğu iki bin yirmi yedinin sonbaharında, Ekim'inde ya da Kasım'ında yapılacak öne alınmış bir seçimden muhalefetin kaçmayacağına dair temennilerini ifade etmiştir. Bize göre o erken seçim değildir. İyi Parti olarak biz öyle bir takvimin e, yaşama geçirilmesine e, onay vermeyeceğimizi ifade ediyoruz e, her fırsatta. E, işte Tayyip Bey'in iştahından e, bahsettim. Onun iştahını kabartacak e, adımların atılmaması, yani anayasaya bağlı e, bir değişiklik üzerinden adaylığının söz konusu olması ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde erken seçim kararıyla aday olmasının önünün açılmasıyla alakalı olarak Sayın Tayyip Erdoğan'ın bütün e, siyasi e, entrika yöntemlerinden yararlanabileceği endişesi e, taşıyorum. E, o sebeple e, Sayın Erdoğan'a bu fırsatı vermemek lazım. Dünkü konuşmasında ifade etti.
Türkiye yüzyılını inşa ederken muhalefeti dönüştürme görevimizi de adım adım yerine getirmekten kaçınmayacağız dedi. Sayın Özel'le ben muhalefetin başat aktörlerinden ikisiyiz. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan'ın kurduğu tuzaklara düşmemizi, düşmemize hem tecrübemiz manidir, hem cumhuriyete olan bağlılığımız manidir, hem de demokrasiye olan bağlılığımız manidir. Dolayısıyla bu iki siyasi başat aktörün varlığını nazar itibarı almasını da temenni ediyorum. Açıkça muhalefetin içini dizayn etmeye yönelik atmaya kalkıştığı adımlara demokrasiye olan, cumhuriyete olan, Atatürk'ün ülkü ve ilkelerine olan bağlılığımız zaten karşı çıkmak için yeterlidir. Ekrem Bey'le alakalı olarak da yine iştah üzerinden bakacağım. Çünkü Sayın Ekrem İmamoğlu, Tayyip Erdoğan'ın doğal rakiplerinden biridir. E, siyaseten onun önünü kesebilmek adına tüm yöntemlere e, kalkışacağını, e, her şeyi kullanmaya tevessül edeceğini ki yargı buna dahildir. E, buna da demokratik teamüller ve gelenekler çerçevesinde e, karşı duracağız, İYİ Parti olarak karşı duracağımızı ifade etmek isterim. Ama Tayyip Erdoğan'ı kötü huylarından e, vazgeçirebilmek de biliyorsunuz çok mümkün olmuyor. Onun için de e, demokrasiyi, demokrasinin e, ortaya çıkardığı e, fazilet e, faktörünü e, çok dikkatli bir biçimde yaşama geçirmek e, Tayyip Erdoğan'ın iştahının, kabaran iştahının e, kapatılması için de e, bizim açımızdan önem arz ediyor.